Mı? Evet. Merhaba çocuklar. Ee, bugün sizlere bir video çekmek istedim. Videoda bugün ilk hayat bilgisi dersiyle başlamak istedim. Bugün size hayat bilgisinden e, acil telefon numaraları konusunu anlatacağım. Bunun için size küçük etkinlikler hazırladım. Biraz sonra bunları göstereceğim. Çocuklar, e, konumuz acil telefon numaraları. Haydi başlayalım. Güvenlik önlemlerini almamıza rağmen bazen başımıza istemediğimiz kazalar, olaylar, sıkıntılar gelebilir. Böyle durumlarda bir, birilerinden, bazı kurumlardan yardım almamız gerekir. Nedir bu kurumlar? Mesela hastalandığımızda nereye gideriz? Ya da bir kavga, bir trafik kazası, bir hırsızlık olayı olduğunda ne yaparız? Ya da bir yangın çıktığında nereye başvurmalıyız? İşte bu tür durumlarda çocuklar başvurmamız gereken bazı kurumlar vardır. Hastane, e, hasta olduğumuzda hastaneye ya da aile hekimlerine başvururuz. Bir trafik kazası, bir kavga, hırsızlık olayı olduğunda polisi ararız ve bir yangın çıktığında itfaiyeye haber veririz. Peki buralara nasıl haber vereceğiz? Evden çıkıp koşa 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 oraya mı gideceğiz? Tabii ki hayır. Evimizdeki telefonları kullanarak buraların numaralarını arayacağız. Çocuklar, elimde bakın sizin için üç tane materyal hazırladım. Bu gördüğünüz sarı kıyafetli amcamız bir sağlık çalışanı, acil servis elemanı. Bu elimde gördüğünüz kırmızı kıyafetli amcamız bir itfaiye eri, yani yangınları söndüren kişi. Ve bu elimde gördüğünüz mavi kıyafetli amcamız bir polis. Bunların karnında çocuklar aramanız gereken telefon numaraları var. Şimdi bunları size tek tek göstereceğim. Evet. Çocuklar, yangın çıktığında ya da evimizde ya da komşumuzda yangın olduğunda hemen itfaiye haber veririz değil mi? Peki itfaiyeye haber vermek için hangi numarayı aramalıyız? bir bir sıfır yani yüz on numaralı telefonu aramalıyız. Evdeyiz, çok hastalandık ya da büyüklerimiz Allah korusun bir kaza geçirdi ya da biz bir kaza geçirdik. Hemen acil servis elemanını aramalıyız. Ambulans gelmeli ve bizi hastaneye götürmeli. Peki bu ambulans elemanının acil servisin telefonu nedir çocuklar? bir bir iki yani yüz on iki. Peki mahallemizde ya da sokağımızda bir trafik kazası oldu ya da bir hırsızlık olayı oldu ya da bir kavga oldu. Bu durumda kime haber vermeliyiz çocuklar? Tabii ki polise. Nedir numarası? bir beş beş yani yüz elli beş. Çocuklar, e, polislerimiz İl ve ilçe merkezlerinde bulunur. Polislerin olmadığı köy ve kasabalarda jandarmalar bulunur. Tabii ki jandarmanın da bir numarası var. Jandarmanın numarası çocuklar bir beş altı yani yüz elli altı. Ayrıca itfaiye erleri e, evde çıkan ya da komşumuzun evinde ya da herhangi bir doğalgaz patlamalarında çıkan yangınları söndürür. Bir de orman yangınlarını söndüren kurumlar vardır çocuklar. Orman yangınını söndüren, söndürmek için aramamız gereken telefon numarası da bir yedi yedidir. Yani yüz yetmiş yedidir. Evet çocuklar, şimdi beş tane telefon numarası öğren-, öğrendik. Şimdi bunları tekrar edelim. Acil servis numarası yüz on iki, Polis İmdat yüz elli beş, İtfaiye yüz on.